Selamlar güzel dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün serimizin kaçıncı bölümündeyiz artık bilmiyorum. En son alfa işlemine girmiştik. Şöyle %25, %45, %68, %92 ve işlemden ayrıldık. Kasamız 70 dolar oldu arkadaşlar. Çok güzel bir işlemden karla ayrıldık. Instagram'dan sizlere bir soru sormuştum. Yapay zekaya hangi kripto parayı gösterelim diyerekten bayağı bir mesaj geldi arkadaşlar. Şimdi bunu ChatGPT'ye soracağım. ChatGPT de bize seçsin. Şöyle ChatGPT'ye gelelim. Telefondan ekran kaydı aldığım için dosyalar. Sana gönderdiğim videoda kripto paralar var. Bunu yapay zekada işlem yapmak için kullanacağım. İçlerinden bir tanesini rastgele rastgele seçer misin? Ben de hemen şuradan ChatGPT'yi açayım. Videonu inceledim. İçinde görünen kripto parça. Oha ne çabuk inceledin oğlum. ChatGPT'yi açayım şuradan. En azından sizler de görün. Videoyu gönderdim arkadaşlar. Bakalım dosya burada gözükecek mi? İndi. Aa, tamam süper. Aha da şu şekilde direkt arkadaşımız bakmış. Videosunu inceledim. İçinde görünen kripto paralardan rastgele seçtiğim coin Inj. İstersen bu coin için teknik analiz işlem sitesi tamam. INJ'e bakacakmışız arkadaşlar. Hemen seçtik. Yani bunu sizler istediniz. O yüzden ben de ChatGPT'ye çektireyim dedim. Şimdi gelelim. Benim bir sayfam var. Bunu hemen lak diye açtım buraya. Hemen buradan bizim günlük vadeli işlem önerisinden INJ'e girelim. Evet. Inj hemen buradan INJ'i bulalım. Inj Bitget'te vardı mı bu araya? Var diye hatırlıyorum ben. Varmış. Okey. Süper abi. Tamam. TradingView'den de açalım INJ'i. Şuradan şöyle bakarsak. Yapay zeka hangisiydi acaba? Şuradan INJ'e seçtirelim. Bir dakikayı açalım. İlk önce bunlarla başlamak istiyorum. Çok fazla grafikte içerik var. Olsun, önemli değil. Geldik şöyle bir baksın. Bir dakikalık. ChatGPT şimdilik sola atıyorum arkadaşlar. Sizler de şey yaparsınız. INJ'in 1 dakikalığına baktık. 5 dakikalığına baktıralım. Bu şekilde hepsi otursun yerine. INJ'in 5 dakikalık grafiğini de atalım. 15 dakikalık grafiğini de koyalım gene. Sen git baba. Sen boş yer kaplıyorsun. Şunları bir tık daha küçültmek istiyorum. Çok büyükler. Grafiğime pay kalsın. Grafiğim çok ufalıyor bu sefer de. Hatta hepsini böyle yapayım ben. Daha net grafikte görsün bizimkileri. Tamam ama bak daha net oldu arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. İnce hemen gelelim baba. İnj 1 dakika. Hemen grafiğimizi şöyle sıfırlayalım. İnj 5 dakika. Siz yapıyor musunuz arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Hani sizin yaptığınız yapay zeka nasıl gidiyor? Biz bunu bir 100 dolara kadar çıkartmıştık. Sonra tekrardan 40 dolara düştü. Şimdi tekrardan 70 dolardı. Yani 20 dolar kârdayız arkadaşlar. Yani 6'da 5 şu anda çok iyi gidiyoruz bakalım. İnci baktık. Şimdi İnci okey. Getirelim abi şunu şuraya. İnci yazdık. Hemen geldim. Analisti attım, kapattım. Hemen inj dedim. Bitget'i seçtim. 12 saatlik grafiği seçtim arkadaşlar. Evet. Büyük ihtimalle long verecek. Yukarıda likitasyon gördüğü için. Hatta şu likitasyon haritasına bir de şunu eklemek istiyorum arkadaşlar ben.
Ne kadar fazla bilgi o kadar fazla bizim için içerik olacağını düşünüyorum. Bir günlük grafik, şuna da baksın. Ya anlar çünkü bu her şeyi anlıyor. Buradan hemen inci seçelim. 1 saat diyelim. Şunu da inci yapayım. Buna da 30 dakika diyelim. Tamam. Böylesi daha iyi oldu. Ne kadar fazla bilgi o kadar fazla garanti analiz diyelim. Ne diyelim yani. Buraya da incimizi yapıştıralım arkadaşlar. Evet. İncide toplam açık faiz oranlarını da görebiliyoruz. Çok güzel. Hepsini yapıştırdık. Buna baktık mı? Buna bakmadık. Hemen şuradan bir inci bulayım. Nasıl bulacağım? Şuradan inci favorileri ekleyip favorileri göster diyorum. VCT'yi siliyorum ve şu şekilde bunu da yapıştırıyoruz. Şimdi 15x gayet güzel gidiyor arkadaşlar. 15x şöyle bir işlem olsun. Bu analizlere göre 15x bana işlem önerebilir misin? Derinlemesine incele, senden haber bekliyorum. Yapıştıralım abi. Bakalım derinlemesine incelesin be. Bu arada BTC çok güzel gene bir ATH yaptı arkadaşlar. Aşağı gelmeden yukarı gitti. 110.000 111.000 civarında. İlk girişimizi yaptık. Bir de ikinci girişimiz de 113.000 dolarda. Şöyle göstereyim sizlere. Hani ilk giriş 109.000, 110.000 de diyebiliriz. 113.000'de de ikinci girişimizi yapacağız arkadaşlar. TP oranları da 105.000 ve daha aşağısı da gerçekleşebilir. Bakalım. Merakla bekliyorum ben de onu. Neler olacak. İnç paritesi için paylaştığınız verileri ve grafik analizleri inceledim. Şu anda hem teknik hem yapıda likidasyon artısı, hacim artısı, RSI MACD uyumu açısından dikkat çekici bir long fırsatı olmuş durumunda. Şimdi sana formata uygun bir şekilde veriyorum. 13.10 13.15 arası. 13.10 13.15 inç. 13.10 tamam, şu anda marketten 15x yapıştırdım abi long pozisyonu. Şimdi bunu bizim Telegram grubuna da vereyim de. Bazen arkadaşlar işte hocam işte bize de verir misiniz diyerekten. Yapay, dur yapamadım. Yapay zeka ünlemimizi koyalım. Yapıştıralım abi inci. Gitti. Şimdi 13.10'da 13.15'te giriş var. 13.34 tamam. RSI tüm periyotlarda toparlanma gösteriyor. 15 dakikada 60 üzeri güçlü. MACD 5-15 dakikada yeni kesişim oluşmuş. Yukarı yönlü momentum kuvvetli. Likitasyon arası 13.25 ve üzeri boşlukta 13.50 bölgede short likitasyonlar alanları var. Yani fiyatın bu alanlara doğru çekilme ihtimali yüksek. Funding onlama tamam. İşlem hacmi Bitget'te ciddi birikmiş. Yüksek oy oranı dikkat çekici. Stop seviyesi 12.80 altında çok sayıda long likitasyon olduğu için burası kritik demiş. Gelişimi takip ediyorum. Fiyat 13.25 üzerine atarsa yeni pozisyon eklemesi gerekebilir. Hazırsan işlemi başlatabiliriz. Tamamdır. Şu şekilde hemen işlemin detail'ını ben paylaşayım bununla. İşleme girdim. Kısmi pozisyon kar değil lan. Neydi lan o? Takip eden kar zarar durdur yapmayacağım arkadaşlar. Biz ne yapıyorduk ya? Ha, kısmi kar alanlarını da gösterir misin? Tamamdır. Evet, şu anda işleme girdik. %1.71 artıya geçti bile. Çok iyi oldu bizim için. Evet, Kısmi kar alanlarını da gösterecektim. Harika pozisyon başarılı açılmış, ortalama giriş 13.85 kaldırış olmuş. Şimdi bu fiyata göre güncellenip TP seviyelerini aşağıda paylaşıyorum. Her TP seviyesi kaldıraçlı kar oranına göre hesaplandı diyor. Okey. %10, %25, %30. Aa, bu sefer değiştirdi arkadaşlar. Not. TP seviyelerinin giriş fiyatına göre %0.67 tamam. Part fiyatlarını yani kar oranı kaldıraç çarpımında %30 arası getirip işlem güzel bir bölgede açılmış. Yukarıda seviyeleri TP olarak sıraya yerleştirdik. Tamam, hemen gelelim abi. Hemen seviyeleri tık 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 yerleştir. Potential tamam. 13.27. 13.27. %10 kar diyor. Okey. Hiçbir zaman. 13.48 %15 yani %30 kar alacağım. Okey. Abi hiçbir zaman diyorum hala şey yapıyorsun. 13.68 %20 yani %40'lık bir kar alacağım. Ekleyelim. 13.89 %50'lik bir kar alacağım arkadaşlar. Bir tane daha. 14.10. Bu da %113, %30 yani %60 kar alacağım. Yani geri kalanı da Max ROI'da al diyor. Yani geri kalan %100'ünü de Max ROI'da al demek istiyor sana. Stopumuzu da yazalım. 12.86 %25'lik bir stop oranı. Hepsini 17 dolar bir stop yapıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Yani biraz bekleyeceğim. Geçen çünkü işlem tık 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 hemen geldi yarım saat içerisinde. Ama ben videoyu yayınlamıştım. O yüzden biraz geç yayınlayabilirim. Hani aslında da fazla da vaktim yokmuş ya. Neyse, en azından bu işlemi yayınlayayım. Yani bu videoyu yayınlayayım arkadaşlar. Sizler de görüp belki girersiniz, bilemiyorum. Bunlar hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hepsini yapay zekadan alıyoruz. Hiçbiri benim analizim değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece yapay zeka burada bizim için ne yapabilecek? Bakın ne kadar oldu başlayalı? Bir YouTube'a gireyim bakayım bir. 10 gün olmuş arkadaşlar başlayalı. 50 dolarla başladık. 50'yi 100 yaptık. 150 yaptık hatta. Ondan sonra biraz kaşındık. Ne oldu? Düştü tekrardan para. Yani şu anda da kasamız 69 dolar tabii ki girdiğimiz işlem. Normalde 70 dolarlık bir kasamız vardı. Bir dakika refresh yapayım. Daha net görürüz kasamızı. Şu anda 72 dolarlık bir kasamız var arkadaşlar. 50 dolarla başladığımı belirtmek istiyorum bunu sizlere. Bakalım bize eğer, bakın şunu da söyleyeyim, 1000 dolar yapabilirsek bunu. Kasa 1000 dolar olursa 10 kişiye 100'er dolar dağıtacağım arkadaşlar direkt. Yapay zekaya diyeceğim işte artık hangi video olacak o belli değil. Diyeceğim ki buradaki yorumlardan 10 tane seç diyeceğim. O da kafasına göre takılıp seçecek. Takip ederseniz kazanırsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt canlı yayınlarda da böyle işlemler yapıyoruz zaten. Canlı yayınlarda kendi analizlerimi de yapıyoruz. Hatta geçen canlı yayında Bitcoin'de güzel bir long pozisyonu yakalayıp çok güzel karlar elde etmiştik. Hem long'dan hem short'tan. Ama şimdi bakalım neler olacak arkadaşlar. Hep beraber izleyip göreceğiz. Beni takip etmeyi unutmayın. Canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Ayrıyetten de canlı yayınlarda arkadaşlar 10 dolar hediye ediyoruz. Bunu da bilgi vereyim. Bu aralar biraz canlı yayınlar aksayabilir ama canlı yayınları kaçırmamanızı öneririm sizlere.